Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de gizli pat aperasını tanıtmak istedim sizinle. Yeni teknolojileri sürekli sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Şurada hiç patlak falan yok. İki katlı pat dediğimiz bir katına ilik açılıyor. Bakın yüzünde de bir marullama, herhangi bir büzgü olayı da yok. Her iki katı eşit şekilde düzgün bir şekilde yapıyoruz. Alt katını 1-2 milim zaten ince yapıyor. Bakın havalı sistem olduğu için çok kolay da aperaya giriyor. En zor kumaştan deniyoruz arkadaşlar. Bu yapışan bir kumaş. Makineye yapışıyor. Bakın zaten belli oluyor yapılırken de. Arkadaşlar yani en zor kumaşta denedik ki bakın kumaş nasıl makineye yapışıyor. Diğer kumaşlar, dokuma kumaşlar çok daha rahat olur. Telefon numarasını yazacağım videonun alt köşesine. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Fiyat bilgisi, satın almak istediğinizde ve başka aperalar da yapılıyor. Bu şekilde işinizi kolaylaştıracak her tür aperayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar köprü vaziyeti görmeye çalışıyoruz. Yeni çıkan sistemleri sizinle paylaşmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın kumaş özellikle yani en zor kumaşı seçtik. Kumaş ne kadar zor da olsa bakın görüyorsunuz içi tertemiz. İçinde patlak olayı yok. Şu çımayı görüyorsunuz, çıma ince. Yüzünde de bakın dümdüz bir dikiş var. Yüzünde de. Farklı farklı kumaşlarda deniyoruz arkadaşlar. Bakın bu da farklı bir makinede denettirdik. Bu da farklı bir kumaş. Arkadaşlar bu şekilde siz de isterseniz işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hayırlı işler. Arkadaşlar muhakkak bu aperayı deneyin derim.